Kaygı duyduğumuz bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gerçi sosyal medyada da dün akşamdan beri e, bilgileriniz oldu birçoğunuzun ama biz yine de bu konuyla ilgili e, bizdeki bilgileri de sizinle paylaşmak istiyoruz açıkçası. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, biz iki bin on beş yılından bu yana Balat Atatürk Ormanı'nda artık ülke genelinde de marka haline gelmiş olan bir müzik festivali düzenliyoruz gençlerle beraber. Bu yılda bir ile üç Eylül tarihlerinde yedinci Nilüfer Müzik Festivali yapacağımızı geçtiğim, geçtiğimiz ay duyurmuştuk. İstanbul'da da güzel bir duyuruyla siz çok değerli basın mensubu arkadaşlarımızın da büyük bir kısmı oraya katılmışlardı. Türkiye'nin tabii ulusal basından da katılan çok değerli katılımcılar da vardı orada. Ancak Nilüfer Kaymakamlığı kanalıyla da bize ulaşan bir engelleme girişimiyle karşı karşıya kaldık. Festivalimizdeki kamp ve e, alkol yasağı e, getirildi. Hatırlayacaksınız, geçen yıl da bu konuyla ilgili aynı durumla karşı karşıya kalmıştık. Aynı tarihlerde Büyükşehir Belediyesi'nin de e, kamplı bir festivale izin vermiş olması ve e, bu anlamda e, bu festivale bir gün kala e, bize de izin verilmemişti. O nedenle bu e, engellemeye direnmiştik o günlerde de ve geçen yıl festivalimizi kamplı olarak yaptık. Ancak bu yıl yine aynı engelleme girişimiyle e, maalesef karşı karşıyayız. E, Türkiye'nin farklı bölgelerinde benzer girişimler sonucu festival ve konser iptallerini de hep beraber izleyerek izliyoruz, izliyoruz maalesef. Bu duruma, durumu yaşam tarzımıza müdahale olarak değerlendiriyoruz ve ülkemizin içinde bulunduğu siyasi iklim ve bu gelişmelerden gelecek adına da kaygı duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Peki gün, dünden buna ne değişti? iki bin on beş yılından bu yana hiçbir sorun çıkmadan bu organizasyonu yaptık. Şimdi ne değişti de izin verilmiyor? Açıkçası bunu da biz de çok merak ediyoruz. Nilüfer Müzik Festivali uluslararası standartlarda bir festival kültür, kültürünün yaşatıldığı sektöründe marka olmuş, Bursa'nın da tanıtımına ve ekonomisine katkı sağlayan bir organizasyon. Bu festival Türkiye'de bir kamu kurumu tarafından yapılan, düzenlenen en büyük festivallerden bir tanesi ve Avrupa Festivaller Birliği Avrupa'da Türkiye'den üye olan tek kamplı festival. Bakın, kamplı festival olarak diyorum. Bugüne kadar uluslararası düzeyde birçok ödül almış, başka festivallere de ilham kaynağı olmuş, örnek alınmış olan bir festival.
Uluslararası düzeyde de ses getiren gençlerin yıl boyunca yolunu gözlediği en gözde sosyalleşme ve deneyim alanlarından da biri. E biz ne yapıyoruz burada? Geçtiğimiz, geçtiğimiz yıllarda da, yani altı defa yapmış olduğumuz festivalde de neler yaptık? Ülkemizde ve dünya sahnelerinin çok başarılı isimlerini müzikseverlerle buluşturuyoruz burada. İsteyen kamp, kamp alanında kamp e, çadırı kurup konaklayarak konserler izliyor, atölye çalışmalarına katılıyor, yeni dostluklar ediniyor gençler. Katılan herkes şehir hayatının stresini, ekonomik kriz yorgunluğunu, kısıtlanan özgürlüklerle büyüyen sıkıntılarımızı dışarıda bırakıp umutla, dostlukla, doğanın kucağında müzikle tazeleniyor. Dostluktan yana, müzikten yana, çevreden yana, özgürlükten yana herkesin mutlulukla ayrıldığı bir iş yapıyoruz aslında. Hepsi bu. Bugüne kadar kırk iki ülkeden yüz yetmiş üç performans ağırlamışız. üç yüz bin katılımcı ve otuz bin çadırlı misafirimizi burada konuk etmişiz. Ve festivalde her türlü güvenlik önlemleri aldığımız için bugüne kadar da hiçbir sorun yaşamadık. Çok değerli emniyet mensuplu arkadaşlarımız da bunu biliyorlar ve sık sık da paylaşıyoruz birbirimizle. Ee, biz bize burada çok fazla iş düşmüyor. Ee, teşekkür ettiklerini dahi e, bize zaman zaman bildirmişlerdi. Ben tabii onlara da yine teşekkür ediyorum. Bizlerle beraber oluyorlar bu süreç içerisinde. Evet, yani bu engellemeyi haklı çıkartacak hiçbir şey yok. Ama yaşam tarzına müdahale var. Gençlerin soluk alacağı ortamlar birer birer yok ediliyor. Evet, biz bu zihniyeti aslında protesto ediyoruz. Biz bu engelleme girişimi nedeniyle yedinci Nilüfer Müzik Festivali'ni iptal etme kararı aldık. Festivali festival yapan niteliklerini ortadan kaldırırsanız, festivali hem içerik açısından hem de ekonomisi açısından yapılamaz bir noktaya getirmiş olursanız, ayrıca yaptığımız diğer açık hava konserlerinden de bir farkı kalmaz. Biz gençleri aslında yeniden tekrar müzikle buluşturmaya devam edeceğiz. Yani burada bunu sonlandırmıyoruz. Bu burada bu işi sonlandırdıysak, e, iptal ettiysek festivali, bundan sonraki süreç içerisinde yakın zamanda yine gençleri bizim alan konserleriyle baş başa bırakacağız. Ama tabii bu girişimlerden maalesef şehir dışından gelen gençler çok fazla yararlanamayacaklar. Burada değerli dostlar, az önce söylediğim gibi altı yılda otuz bin kamplı dışarıdan gelen e, konuk edin olmuş gençler gelmişler, kamp kurmuşlar ve birbirleriyle e, burada dostlukları e, pekiştirmişler.
Bu yılda başvurular var. Bugüne kadar, bu saate kadar üç bine yakın bir başvuru var. E, ve bu kayıtlarını aldılar ve paralarını yatırdılar. Buraya gelmek için heyecan duyuyorlar. Bakın ben dün bir seyahatten döndüm. E, Amsterdam'da havaalanında bir genç gördü beni uzaktan. Dedi ki ben de Gençlik Festivali'ni sabırsızlıkla bekliyorum deyince gerçekten içim e, burkuldu. O gencin burada Amsterdam'dan buraya o, bu müzik festivali için geleceğini düşünen bir arkadaş, e, bir şey de diyemedim. Yani orada e, maalesef e, nutkum tutuldu. E, bir şey de diyemedim. Onun üzülmesine gönlüm razı gelmedi. Tabii bu e, girişimlere biz hukuki olarak tekrar mücadelemizi başlatacağız. E, tabii ki az önce söylediğim gibi e, satılmış olan biletlerin paralarını da tekrar e, iade edeceğiz gençlerimize. Ben aslında bu gelinen noktadan çok üzüntü duyuyorum. Hak, özgürlükler adına kaygı verici bulduğum bu gelişmeyi de size, sizinle birlikte kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok değerli milletvekillerimiz var. İl başkanımız, ilçe başkanımız burada. Kendileri de e, bu konuyla ilgili e, varsa sorularınız veya onların da bazı ifade edecekleri konu, konular vardır. Hasan Bey, Sayın Vekilim.
Değerli basın mensupları, belediye başkanımız aslında birçok e, konuya değindi. E, maalesef bugün yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde, yirmi birinci yüzyılın dünyasında gençlerin nasıl eğleneceğiyle ilgili bir dayatmayla ve kabul edilemez bir yaşam tarzına müdahaleyle karşı karşıya olduğumuz ve Türkiye olarak utandığımız bir dayatmayla karşı karşıyayız. Ve bunu kesinlikle protesto ediyor ve kabul etmiyoruz. Nilfest bakıldığında dünyada birçok örneği olan uluslararası, aynı zamanda şehirler arası birçok şehirden gençlerimizin geldiği, çadırlar ise onların en ekonomik şekilde bu festivale üç gün boyunca katılabileceği ve aynı ortamda aynı havayı teneffüs ederek müzikle birlikte kaynaşacağı ve sosyalleşeceği bir kamp, kamp mantığı. Dolayısıyla hem müziği yaşamak hem birlikteliği yaşamak için yaratılmış bir metot bu. Dünyada da birçok örneği var bu festivallerin. Ama biz çadıra karşıyız. Biz alkole karşıyız. Ya bizim e, Derdimiz yok mu? Bizim gençlerimizin sorunları yok mu? Valiliğin gençlerin çadırı dışında, alkolü dışında ilgileneceği bir konu yok mu? Gençler bu ülkeden umudunu yitirdiler. Gençler bu ülkeden bu özgürlüklerin kısıtlanmasından, bugünkü ekonomik şartlardan dolayı ülkeden vazgeçme noktasına geldiler. Valilik niye bununla ilgilenmiyor da gençlerin var olan birkaç festivaline ve sosyalleşeceği bu ortamları düşünüp dertleniyor? Bunu anlamak mümkün değil. Belli bir kalıba sokmak istediğiniz gençler değil, aklı ve fikri hür, vicdanı hür gençler bu ülkeyi, bu Türkiye'yi yirmi birinci yüzyılın ülkesi yapacağını unutmayın. Gençlerimizi bir kalıba sokma zihniyetinize karşıyız ve bunu şiddetle protesto ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, bugün gerçekten üzüntü verici bir haberle buradayız. Her yıl büyük coşkuyla burada olan boydan biraz gençler bu yıl maalesef az önce sevgili başkanımızın söylediği gibi bu festivale katılamayacaklar. Çünkü valiliğin kararıyla Nilüfer Müzik Festivali iptal edilmek zorunda kalındı. Bakın buradan iktidar sahiplerine sormak lazım. Gençlerin eğlenmesinden niye rahatsızlık duyuyorsunuz ya? Üstelik şunu da bilin ki öyle siz rahatsızlık duyuyorsunuz filan diye bu ülkenin gençleri eğlenmekten vazgeçmeyecekler. Bundan emin olun. Burada yalnızca bu müzik festivalinin iptal edilmesi gençlerin eğlenmesinin önüne geçilmesiyle sınırlı bir durum değil. Aynı zamanda bakın unutmayın. Bilim ve sanat değer verilmediği yerde durmaz. Bu aynı zamanda işte hekimler için giderlerse gitsinler diyen zihniyetin müzisyenler ve sanatçılar için de bu ülkede barınma koşullarını giderek zorlaştıran bir tutumun yansımasıdır. Her şeye rağmen bu ülkede bilim insanları da, sanatçılar da, müzisyenler de kalmaya ve üretmeye devam edecekler. Bu ülke bizim, öyle siz istiyorsunuz diye yaşam biçimlerimize kimsenin müdahale etmesine izin vermeyeceğiz. Kimse merak etmesin. Bu ülkenin gençleri bu karanlığa asla teslim olmayacaklar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan sonra bu festivalleri daha güçlü bir şekilde yapmak için belediyemiz başta olmak üzere hep birlikte gençler, bu ülkede kendini genç hisseden herkes birlikte bu festivalleri yapmak için çaba tüketeceğiz. Hiç kuşkunuz olmasın.
Evet, kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizler gerçekten e, oldukça üzüntülüyüz. Az önce değerli belediye başkanımız kararı açıkladı. Nilüfer Müzik Festivali iptal edildi.
Aslında geçen sene de biz e, bu durumdaydık. Yine aynı kararla karşı karşıyaydık ve e, geçen sene de iptal edilip edilmemesi konusunda e, ciddi bir trafik oluşmuştu. Ama artık yeter. Artık yeter diyoruz. Çünkü yaşam tarzlarına müdahalenin gelmiş olduğu nokta, eğer bizler bir tepki ortaya koymazsak artarak devam edecek. Kayahan Hocam ifade etti. Susmamamız gerekiyor. Karanlığa teslim olmamamız gerekiyor. Bunlar sanattan korkuyorlar. Bunlar kültürden korkuyorlar. Bunlar konserden korkuyorlar. Çünkü karanlık zihniyetlerinin yansımasını bu şekilde sahaya yansıtıyorlar. Vali Bey'in göndermiş olduğu yasak kararı kesinlikle politik ve siyasidir. Bunun altını önemle çizmek istiyorum. Vali Bey devlet adamlığını bir kenara bırakıp bir siyasetçi gibi tavır almıştır. Kaderin bir cilvesi mi bilmiyorum ama dün gece valiler kararnamesi yayınlandı. Bursa valisi Aydın'a gidiyor. Buradan Topuklu Efe'ye, Özlem Çerçioğlu'na selam gönderiyoruz. Allah size kolaylık versin diyoruz. Umarız Mardin'den gelen vali buradan giden valiyi aratmaz. Kültür bitmeyecek. Nilüfer'de sanat bitmeyecek. Nilüfer'de gençlerin özgürlük alanı asla sona ermeyecek. Saygılar sunuyorum.
Ben kısa keseceğim. Ben birkaç şey söyleyeceğim. Sonra Gençlik Kolu Başkanımıza sözü bırakmak istiyorum. Ben e, bu yasak kararını veren ve zihniyete birkaç cümle söyleyeceğim. E, belediye başkanım olsun, ilçe başkanımız, milletvekillerimiz zaten yeteri kadar değindiler. Ben şunu söylüyorum. Bu yaşam standardını ve tarzını anlamıyorsunuz diye bu yanlış anlamına gelmez. Siz istemiyorsunuz diye gençler istedikleri gibi yaşayamazlık edemezler. Siz tasvip etmiyorsunuz diye bu yanlış anlama gelmez. Sizin zihniyetinizden de bıktık, sizden de bıktık. İnandığınız dinde yeri yok. Çok net söylüyorum. Ben bir hukukçuyum. Karar asla hukuki değildir. Siz o işgal ettiğiniz koltuklarla kamuya hizmet edeceğinize sadece azgın bir azınlığa hizmet ediyorsunuz. Ve bu zihniyet karanlık bir zihniyettir. Son iki yüz yıldır insanlık bu zihniyetle uğraşıyor. Bütün karanlık zihniyetleriniz Orta Doğu'da, Arabistan'da, Afrika'da insanlığı gömmüş durumda. O festivallere zamanda biz de katıldık. Burada aslan gibi otuz yıllık hiçbir kriminal olaya karışmamış, evliliği gayet güzel giden, iki tane pırıl pırıl yetiştirmiş bir çocuk babası olarak duruyorum. O festivallerin bize kattıklarını bilseniz, o karanlık yurtlarda, karanlık kaçak Kur'an kurslarında yaydığınız o örümcek zihniyetli düşüncelerinizden utanırdınız.
Kendinize gelin, haddinizi bilin. Burası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir cumhuriyettir. Aydınlanma devrimi yapılmıştır. Tartışma bitmiştir. Siz o karanlık zihniyetlerinizi Afganistan'da, Pakistan'daki mağaralarınızda devam ettirebilirsiniz. Biz buna razı değiliz. Ben buralıyım. Burada okudum. Bu konserlere de gittim. Bu üniversitelerde okudum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş anayasası felsefesi olmasa siz kaymakam olamazdınız. O kadınlar okumazdı. Benim eşim avukat ve okumuş bir kadın. Sizin kadınlarınız nerede? Devrim yapıldı, bitti. Kuruluş felsefesini beğenmiyorsanız, bizimle beraber yaşamak istemiyorsanız hayat tarzınızı dayatmayın. Burası herkesin malı. Size ne gençler nasıl evleniyor? Size ne gençler ne içiyor? Size ne alkol alıyor? Allah'ın soracağı soruları niye soruyorsunuz? Kimsiniz? Kaymakam olman neyi değiştirir? Benden daha eğitimli misin? Benden daha büyük bir zat mısın? Benden daha çok vatansever misin? Ne istiyorsunuz insanlardan? Teşekkür ederim.
E, merhabalar, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Gençlik Kolları Başkanıyım. E, temsilcisi olduğum gençleri ve aynı zamanda Bursalı arkadaşlarımı temsilen buradayım. E, biz gen- Bursalı gençler olarak beraber bir araya geldiğimizde, konuştuğumuzda her zaman bu festival için çok heyecan duymuşuzdur. Ve yine bu yılki festivale katılmak için de birçok arkadaşımla beraber e, anlaştık ve gelip bu festivalde eğlenmeyi düşünüyorduk. Biz gençler olarak birbirimizin hayat tarzına, yaşam tarzına saygılıyız. Bu konuda herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ama maalesef makam sahibi bazı büyüklerimizin bu konuda çok büyük problemleri var. Bizim dert etmediğimiz şeyleri nedense onlar çok fazla dert eder olmuşlar. Ee, bu yapılan müdahaleyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Ee, şu, ülkenin şu kaos ve kasvet dolu ortamında gençlerin eğlenip birazcık da olsa rahatlayabileceği zaten birkaç tane aktivite var. Bu e, etkinlik de, bu festivalde bunlardan biriydi. Bundan birkaç hafta önce, hatta iki hafta önce sanırsam, Uludağ'da aynı şekilde müzikli ve kamplı bir festival yapıldı. Buna herhangi bir engelleme olmamıştı. Ama niyeyse Nilüfer Belediyesi böyle bir festival yapmak isteyince e, gençlerin eğlenecek olması birilerini rahatsız etti. Gençlerin uygun fiyatlı belki e, e, eğlenebilecek olması birilerini rahatsız etti.
Rahatsız olmaya devam etsinler. Ee, biz gençler olarak eğlenmeye ve gülmeye devam edeceğiz. Hala umudumuz var. Ee, beni de dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Konuşmamın sonuna sadece şunu eklemek istiyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok sevdiğim sözü var. Ee, maalesef e, Türkiye gençlerine kendisinden başka bir şeyle ilgilenme fırsatı vermiyor. Şurada e, belki bir iki saatte olsa bir müzik dinleme fırsatı bile bize vermedi. E, bu konuda gerçekten üzgünüz. Ama e, umudumuz da devam ediyor. Yaşam tarzımızda bu şekilde bir müdahaleyi asla kabul etmiyoruz. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ben